Terör örgütüne üye olma, terör örgütünün yöneticiliğini yapma ya da terör örgütüne yardım yataklık yapma Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmış suçlardır. TCK'nın 314'e 1'i, 314'e 2 ve devamı bunları tanımlamış. Burada maddi ve manevi unsur aranıyor. Ne demek manevi unsur? Yani bilerek ve isteyerek bir kişi iradesini silahlı terör örgütüne devredecek. Hukuki anlamda biz buna manevi unsur diyoruz. Maddi unsurda sadece bunu istemekle kalmayacak, hukuk dünyasına yansıyacak eylemleri olacak. Yargıtay buna faaliyetlerinde süreklilik, çeşitlilik, yoğunluk diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer meseleye terör örgütü üyeliği, terör örgütü yöneticiliği, teröristlik itibarıyla bakarsak hukuken aramamız gereken şeyler bunlar. Peki bunu nasıl saptıyoruz? Şöyle, bir kişi hakkında bir olağan şüphe varsa hakkında savcılık makamı tarafından bir soruşturma başlatılıyor. Soruşturmanın amiri savcı. Savcı kolluk kuvvetlerini kullanıyor. Gidiyor onun bilgisine başvuruyor veya evine sabahleyin adam gönderiyor, polis gönderiyor ve onu karakola alıyor, gözaltına alıyor, emniyete alıyor. Orada ifadeleri alınıyor emniyette. Sonra savcılığa çıkartılıyor. Orada da ifadeleri alınıyor. Sonra da sulh ceza hakimliğinin önüne çıkartılıyor. Orada kişi ya tutuklanıyor ya da serbest bırakılıyor.
Evet.
Serbest bırakıldığı zaman adli kontrol verilebilir. Denir ki geleceksin haftada bir gün imza atacaksın denir.
Hı hı.
Veya da tutuklanabilir. Ondan sonra hakkında kovuşturma yapılmasına yer olmadığına dair bir karar, KUYOK kararı verilebilir. Dolayısıyla beraat eder, hiçbir sorunu kalmaz. Ya da hakkında bir ceza davası açılması gerekir. Ceza davası açılırsa da Ağır Ceza Mahkemesi'nin önüne çıkar ve orada hüküm yer ise işte o andan itibaren kişi terörist olur. Terörist de ne demektir? Silahlı terör örgütünün yöneticisi olabilir, üyesi olabilir veya silahlı terör örgütüne yardım ve yataklık edebilir.
Terörist de değil ama terörle iltisaklı diye rakamlar verilerek açıklandı.
Şimdi irtibat ve iltisak meselesine şimdi geleceğim.
Evet.
İşte sizin çok isabetli bir şekilde vurguladığınız şeyler. Bütün bu tanımları nerelerden bulacaksınız? Tanık olacak, kanıt olacak elinizde ve buralardan teröre, teröriste gideceksiniz. Şimdi efendim 15 Temmuz darbesinden sonra irtibat ve iltisak diye iki tane muhteşem kavram armağan ettiler Türk hukukuna.
Ya bu hukuki kavramlardı da niye evrensel ceza hukukunda irtibat ve iltisak diye kavramlar yok? Yani diyorlar ki senin ailende birileri silahlı terör örgütüne üyeyse irtibatın var demektir. Bak deden öyleymiş ya da oğlun öyleymiş demek ki sen de öylesin.
Birçok şey sayılabilir aslında.
Evet. Veya işte iş yerinde birileri varsa öyle, sen de aynı iş yerinde çalışıyorsan ha sen de öylesin. Bakın, evrensel ceza hukuku bu saçmalıkların yerine iki tane temel kavram getiriyor. Bir, masumiyet karinesi. Yani kişi Ağır Ceza Mahkemesi tarafından hüküm yemediği sürece bu anlamda masumdur. İki, suç ve cezanın şahsiliği ilkesi. Yani baban suçlu olduğu için, oğlun suçlu olduğu için ya da ne diyelim akrabalarından birisi bir şey yaptığı için sen suçlanamazsın. Bütün bunları niye anlatıyorum? İçişleri Bakanı'nın elinde eğer delil varsa, kanıt varsa ve bir saniye bile duruyorsa, birisi İBB'de çalıştığı halde senin elinde de onun terörist olduğuna ilişkin delil varsa, kanıt varsa, tanık beyanı varsa ve sen bir dakika dahi duruyor isen suç işliyorsun. Madde 1. Madde 2.
17 gün var bu arada, onu da hatırlatmış olayım.
17 gün var. Madde 2, eğer böyle bir durum varsa ve bu soruşturma kovuşturma aşamalarını geçmişse zaten adli sicil kaydına girmesi lazım.
Hı hı.
İşe alınan insanların İstanbul Büyükşehir Belediyesi diğer tüm kamu kurumlarında olduğu gibi adli sicil kaydını istiyor. Adli sicil kaydında birinin geçmişte sorunu varsa alamıyor onu işe. Bakın çok küçük bir anekdot anlatayım, buraya döneceğim. Bir çocuk şoför olmak için başvurmuş. E sınıfı ehliyeti var. Sınavları geçmiş. Sonra bana şikayete geldi. Beni almadılar sınavları geçtiğim halde. Döndüm insan kaynaklarına sordum. Nedir sorunu? Dediler ki 2011 yılında basit yaralaması var. 2011 yılında. Nedir basit yaralama? Yani herhangi bir bıçak, silah gibi şey kullanmadan bir kavgaya karışmış. O da bir seçim süreci içerisinde. 2011 yılından adli sicil kaydı oluşturulmuş ve o çıktığı için İBB o şahsı işe alamadı.
Çok küçük araya gireceğim Sayın Günaydın. Aslında benim de yakın çevremde de yaşadığım bu son dönemde özellikle bu işler hani bilinen tabirle sıkı tutuluyor ya. Çok tartışmalı KPSS, FETÖ'nün soruları çaldı. O sınavda yüksek puan alanlar dahi bazı işlere giremediler sadece o sınavlarda yüksek puan aldıkları için.
Şimdi ben buradan sözü alıp sadece 2 saat bu konu üzerinde konuşabilirim.
Evet.
Yani çünkü o kadar dallı bir şey ki Sorular çalındı bu memlekette, çalındı.
2 saatimiz yetmez, doğru.
Ama hukuk devletinde çalanı ve soruları alıp da ondan yararlananı, o zinciri kanıtlayabiliyorsan suçlarsın, kanıtlayamıyorsan eskiden hakimler şöyle derdi. Ben aslında senin suçlu olduğuna inanıyorum ama kanıt bulamadım, onun için beraat ettiriyorum.
Yani bu kadar inceleyip sık dokunulan bir süreçte biz bu noktaya nasıl geldik? İstanbul.
Şöyle bir bitireyim hemen. İrtibat ve iltisak sözcüğünü o basın açıklamasına boş yere koymuyorlar. Yani bu bana şunu getiriyor bir ceza hukukçusu olarak. Ellerinde bir kanıt varsa, delil varsa zaten derhal işlem yapmaları gerekirdi. Daha evvelden bu süreçler işlemiş olsaydı adli siciline girmiş olması gerekirdi. Ama şimdi diyecekler ki işte irtibatı şununla varmış, iltisakı da bununla varmış ve bunun üzerinden bir algı oluşturmaya çalışacaklar. Yani kabaca hukuki çerçeve budur.
Evet.
Siyaseten konuşmaya